Şarkı oyunu oynuyoruz. Böyle. Şarkı oyunu oynuyoruz Roblox'ta. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Şarkı yapacağız. Ben daha yeni uyandım arkadaşlar. O yüzden sesim birazcık <clears throat> kötü gelebilir arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz burada şarkıları böyle toplayacağız. Çevirmek zorunda değiliz. Ama çevirmeliyiz. Ama çevirirsek güzel olur diyecektim yani. Sonra bu lan nasıl 500 olmadı? Ha, olmuş. Evet arkadaşlar, sonra buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Ve buradan nerede basıyoruz? Bir dakika, ben 500'üm. 500. 500'den fazlayım kardeş ben. Aa, 200'müş ki. Kanka bir de seni alak. Gel. Lan nasıl öldüm? Nasıl lost ya? Şarkı söyle. Haydi benimle. Şarkı söyle. Haydi benimle. <laughs> Bildiğiniz Roblox'ta şarkı söylüyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz şu Roblox'ta şarkı söylüyoruz. Arkadaşlar yani. Bu alevler ne işe yarıyor? Oo, bu daha çok şey. Haydi benimle şarkı söyle. Haydi hep birlikte. Haydi hep birlikte. Şimdi arkadaşlar tıklamıyorum ben. O otomatik.
Kazan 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 kazan. Yok, 1000 mi? 1000 mi? 1000 liraya beyaz veriyor. Beyaz şey veriyormuş. Yok artık ya. Saçmalama kanka. Pets nereden alınıyor? Ha, buralardan. Buralardan. Benim de kafayı yiyecekti. Şuradan auto battle diyeceğim. Haydi benimle şarkı söyle. Haydi benimle şarkı söyle. Haydi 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 haydi. Ben Ahmet Umut. Kanalım Bay Cimcim. Roblox'ta bildiğiniz şarkı yazıyoruz ya. Bu arada ben şarkı konusunda bayağı bir kötüyüm arkadaşlar. Stop battle diyebilir miyim? Şarkı söylemekte gerçek hayatta gerçekten çok kötüyüm. Zaten Roblox'ta karakterim şarkı söylüyormuş gibi davranırken gördünüz yani. Bayağı bir kötüyüm. <laughs> Yorumlarda geçmiş olsun falan sakın yazmayın çünkü hasta değilim. Yeni uyandım, o yüzden sesim çıkmıyor. <laughs> Yani yazmanıza gerek yok. Hasta değilim çünkü. <clears throat> 16 tane daha gerekiyormuş. 15 15 15 15. Haydi şarkı söyle benimle. Haydi benimle beraber. Hadi benimle. Hadi benimle. Ben Ahmet Umut. Aa, petim konuşuyor lan.
Bu arada ben adımı değiştirdim arkadaşlar. Artık adım direkt Ahmet. Ve karakterim bu arkadaşlar. Beni bulmak istiyorsanız bulabilirsiniz. Click Trip. Sen de benim. Hadi. Şarkı söyle benimle. Ben Ahmet Umut. Ben Ahmet Umut. Ben Ahmet Umut. Ben Ahmet Umut. Ben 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 Ahmet Umut. Da na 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 a a. Na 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 na. Da na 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 na. Da na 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 na. Da na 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 na. Na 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 na. Hadi benimle şarkı söyle. Ben Ahmet Umut. Hadi benimle, haydi benimle şarkı söyle. Çıldırdım lan. Haydi benimle, ben Ahmet Umut. Benimle şarkı söyle. Haydi benimle şarkı söyle. Haydi benimle. Haydi benimle şarkı söyle. Sessiz West. Haydi benimle şarkı söyle. Haydi benimle şarkı söyle. Bu arada arkadaşlar video atamıyorsam işim vardır arkadaşlar. Yani işim vardır arkadaşlar. Eğer video atamıyorsam, atmadıysam demek ki bilin ki işim var arkadaşlar. Acep. Acep dedim çünkü arkadaşlar şey, bir dakika. Arkadaş mı ekledim? Ya ben de bana takas istedi sandım ya. Lan. Skibidi tuvalet nereden çıktı? Haydi benimle şarkı söyle. Acaba burada Skibidi tuvaletlerde mi savaşacağım? O yüzden mi Skibidi tuvalet var? Kaç kazangı? Wins. Yok artık, o kadar wins nasıl alalım? Defeat gone rap go.
Hadi en iyisi. Nadire bulunan en iyisini çıkar bana. Nadire bulunan. Hadi nadire nadire. Nadir diyorum. Ah. Hakkım bitti. Bundan açayım. Bundaki nadire çıksın bari. Neyse, bir işe yaramıyor. Ama bu büyük ya. Ha, tamam. Hadi benimle şarkı söyle. Haydi, haydi benimle. Lan, clean mi? Bana bir şey geldi gibi de bir şey alabilirsin, bir şey bir şey dedi. Clean dedim ben. Petliler mi? Yo, petlerde de bir şey yok. Tamam, neyse. Feed me. Hadi benimle şarkı söyle. Lan vibe çok az kalmış. Haydi benimle şarkı söyle. Ben Ahmet Umut. Ben Ahmet Umut. Ben Ahmet Umut. Ben Ahmet Umut. Haydi gel de benimle şarkı söyle. Hadi gel de benimle rap yap kardeş. Hadi gel de benimle söyle. Haydi sözlerimi tekrar et. <coughs> Birazcık fazla kendimi kaptırdım sanırım. Ya ben bu kadar güzel şarkı söyleyemezdim gerçekten. Demek ki şarkı söylemeyi Roblox'ta da öğreniyorlarmış. <laughs> Ay. Asıl insanların bu kadar güzel şarkı söylediğini şimdi anlıyorum arkadaşlar. Epic geldi. Epic geldi. Epic geldi lan. Bakın. Bakın, bu nadire değil. Bu nadire. Delice. Bu da nadire. Tamam, çok iyi şimdi. Çok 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 iyi. Haydi gel benimle şarkı söyle. Haydi gel benimle şarkı söyle arkadaş.
Evet arkadaşlar, yorumlara tabii yorumlar açık değildir zaten. Ama yüzüm göstermiyorum. Sanırım açık değil, açıktır arkadaşlar. Yorumlara şarkı yazan, yorumlara söyleyebileceğim güzel bir şarkı yazanların yorumuna kalp atıyorum. Yorumlar açıksa tabii. <laughs> Her videoda bunu söylüyorum arkadaşlar. Yorumlar açık olmayabilir. Bunun nedenini herkes biliyor zaten. Stop it, stop it. Ya kanka ben seni yenerim ya. Yenemem falan diyor oyun ama. Kanka bu senin gerçek halin mi? Bakın arkadaşlar şurada. Gördünüz mü? Altta. Sol altta resmi görünüyor gerçek adam. Gerçek resmi. Haydi benimle şarkı söyle. Bu arada gerçekten her videomda söylüyorum arkadaşlar. Yorumlar açıksa tabii sadece şey yapabilirsiniz. Oo, 100 bin milyon gibi de tuvalet veriyor. Kanka ben sana bunu bir de bunu veririm. Ayrıca bunu da veririm. Ready. Ready. EMZ'cim çok az verdin. Ready. Ready. EMZ. Bak bütün hepsini veririm sana. Adama bütün petlerimi, bütün iyi petlerimi vereceğim. Adam bana bir tanecik şey veriyor lan. Zaten senden bir şey çıkmazdı. Oh my god, hepsini aldım. Neden gelmiyor?
Hani neden olmuyor? Petlerimde skibidi tuvalet yok. Lan. Ne ara bana bu kadar climate geldi? Bir de kötü lan. Ben bir de takmam. Bu arada arkadaşlar, özür dilerim. <laughs> Lan adamda skibidi tuvalet ordusu var, bana bir tanecik vermemiş. EMZ seni mahvedeceğim lan. EMZ seni mahvedeceğim. Aa, EMZ o değilmiş. Amazing ki. Trade off. Sant sant sant. Sant sant sant. At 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 at. Kabul et. Claim de. Accept de. Accept de. Accept de. Accept de. Bak oyundan çıkacağım. Bak oyundan çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çıkıyorum oyundan. Şaka yaptım. Çıkmıyorum. <laughs> Ama çıkabilirim. Kabul edersin. Çıkarım. Aa. Veriyor ya. Benim 100 bin milyon trilyon katrilyon petim var. Hem de hepsi çok iyi. Bir dakika. Ben iyi pet. Yo, bende çok iyi bir tane pet var. Neden bana çok iyi? Arkadaşlar ben oyundan çıkayım, başka bir şey oynayacağım. Ya da zaten videomuz uzamasın. Ben gidiyorum. Bye. Aman. Neyse. Bir dakika daha. Sonra gidiyorum arkadaşlar. Bir dakika. Ya da 2 dakika olur arkadaşlar. 2 dakika. 2 dakikacık. Bu arada arkadaşlar yorumlar açıksa yazmayı unutmayın.
Lan Toprak ne ara uyandın da oyuna girdin de. Lan sen bu saatte oyun mu oynuyorsun? Daha insanlar uyuyor bu saatte. Sen bu saatte uyanık mısın? Ya ben bu saatte uyanık olurum da genelde. Ben uyurum da. Başkalarının da olması beni şaşırttı. Regis Multier. Ya genelde başkaları şey olur. Neyse. Anlatamayacağım. Kameraman. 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 Ya da dur bundan çıkak. Bu arada arkadaşlar Roblox gerçekten yatay daha güzel değil mi arkadaşlar ya? Yatay daha güzel be. Yatay. Yatay. Lan. Lan bütün arkadaşlarım gitti. Hah, tamam. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi ben önüme geleni arkadaş ettiğim için siz bana arkadaş isteği attığınızda ben zaten size arkadaş ediyorum. Adınızı Roblox'ta şey yapın ki takipçimin benim arkadaşım olduğunu bileyim. Tabii yorumlar açık olursa adınızı başka şekilde söyleyebileceğiniz bir şey yok o yüzden. <laughs> Neyse. Yorumlar umarım açık olur. Umarım ben böyle dedikçe YouTube'un aklına aa bu çocukmuş deyip şey yapmaz. Yorumları kapatmaz. Ya bu ne ya? Efendim korkunç. Efendim diye isimli biri mi var? Bu adamın ismi Efendim. Evet, adam sizi böyle kovalıyor. Korku oyunu. Tabii ben bunu asla oynamam tabii ki. Ben o seriye devam etmeyeceğim. O korku serisine. Arkadaşlar. Neyse. 3 dakika olmuş. 3 dakika. Bay bay arkadaşlar.